Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir GTA 5 online hilesi tanıtacağım. Arkadaşlar hilemizde wallhack, aimbot ve birçok troll özellik, araba spamlama, para hilesi, birçok birçok özellik bulunmakta. Bu hileye erişmek için arkadaşlar Discord'umuza geliyorsunuz, sunucumuza, aşağıdaki açıklamadan. Buradan bizim yetkililerimize abone olup like attığınızın SS'ini atıyorsunuz ve hilenin linkine ulaşıyorsunuz. Ve burada aldığınız bütün sıkıntılara yardım ediyor moderatörlerimiz, adminlerimiz, ben. Herkes burada yardım eder ve burası büyük bir oyuncu topluluğu. Gelip siz de katılabilirsiniz. Şimdi öncelikle verdiğim linkten indiriyoruz. Burada bir dosya olacak. Onu buraya sürüklüyoruz. Sonra Xenos 64'ü açıp buradan GTA 5'i seçiyoruz. Şöyle birazcık GTA 5 exe, başka bir şey değil. Ve ardından şuradan Defuse DLL'i buraya sürükleyip inject diyoruz. Şimdi burayı kapamayın. Burayı kapatırsanız hile gider. Hile şu anda kuruluyor. Yani oyuna inject ediliyor. Bunlarla işimiz kalmadı. Şu anda evet. Bu yazı gelince hilemiz oyuna enjekte edildi demektir. Bu arada yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş buldum.
F8'de hilemizin menüsü açılır. Şu anda ben bütün özellikleri gösterirsem video çok uzun olur. <laughs> Şimdi buradan anti money drop falan derseniz, anti report, burada daha güvenli olur hileniz. Buradan bir sürü bir sürü özelliklerimiz var. No clip, ne bileyim, God mode. Çok fazla bunları önermem ve hileyi invite only session'da yapın, yoksa ban yersiniz arkadaşlar. Buradan mesela arkadaşınızı falan trolleyebilirsiniz. Ben şu anda buraları göstermeyeceğim. Ya da ne bileyim, bakın şöyle mesela kamerayı sallayabiliyoruz herkeste. Berat oldu değil mi?
Oldu. Botlar da korktu.
Sonra benden biraz uzaklaşsana, bir şey daha göstereceğim. Biraz uzaklaş. Yok yok, araban patlar, araban patlar, öyle gitme. Dur tamam.
Burası
Mesela şöyle bombalar falan yağdırabiliyoruz. Arkadaşımızı patlatabiliyoruz. Bu tarz güzel, mesela ne bileyim tuvalet spamlayabiliyorum Berat'ın kafasına, gördüğünüz gibi. <laughs> Ve birçok şey var. Kafesi alma falan var. Şöyle bir dakika, ESP'yi de göstereyim. Burada ESP vardı sanırım. Şu an onu bulamadım yani. Ah, ESP. Mesela gördüğünüz gibi wallhack, böyle Berat kare kare gözüküyor. Nerede olduğu böyle okla size geliyor. Aimbot falan da var. Onları şu anda göstermeyeceğim. Vehicle spawner var. Burada bunları açarsanız en yüksek özelliklerde araba geliyor. Mesela örnek göstereyim.
Full eklentili bir araba geldi. Berat gözüküyor değil mi?
Evet.
Bunları yapabilirsiniz. Çok fazla önermiyorum bunları. Vehicle Options'tan buradan bunları da ayarlayabilirsiniz. Fix car falan filan. Weapons'tan bütün silahları alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi geldi. Şöyle bir de göstereyim. Bütün silahlar geliyor. Port var. Bunları da çok önermiyorum. Buradan hava durumunu falan ayarlayabiliyoruz. Berat şu anda yağmur yağıyor değil mi? Hafiften.
Şu an yağmıyor.
Ya o bizde gözüküyor sanırım. Tam bir bilgim yok. Buradan farklı özelliklerimiz de var. Recovery menüden arkadaşlar buradan da çok fazla abartmadan, çünkü Rockstar'ın hile sistemi değişti, yani hile koruma sistemi değişti. Artık çok çabuk ban yiyebiliyorsunuz fazla para yağdırdığınızda. Unlock buradan ne bileyim unlock yani açıyorsunuz.
Oh.
<laughs> Berat ne yapıyorsun?
Mermi değiştiriyordum.
Öyle arkadaşlar, dediğim gibi gelirseniz bütün sıkıntılarınızı çözeriz. Ha bir de şöyle bazı arkadaşlarımız bu hiledeki paraların harcanmadığını söylüyor. Hemen bir şey satın alayım mesela, örnek vereyim, bir tane araba alayım. Berat <laughs> öldürme beni. Mesela örnek vereyim, şu motoru alayım sizin için. Mesela order diyorum. Garajımı seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi garajıma paramız eksiliyor. Geliyor paramız, gördüğünüz gibi geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.